Selamlar herkese, ben Caner. Bugün çok güzel bir build yapacağız sizlerle birlikte ama videoya girmeden önce güzel bir haberim var. RP çekilişi. Arkadaşlar, yapmanız gereken şey kanala abone olup videoyu beğeni atmanız ve yorum kısmına katıldım yazıp Instagram adresinizi bırakmanız. Çekilişi bir gün sonra, yani yarın, klasik olarak biliyorsunuz saat 8'de casping.jpg Instagram adresinden paylaşıyorum. Kazanan kişiyi etiketliyorum. Kameram, telefondaki arka kameram çalışmadığı için çekilişi böyle çekip size gösteremiyorum ama bilgisayarda çekiliş çekip oraya etiketliyorum kazanan kişiyi.
Daha iyi bir amaç.
Kameramı yaptırdığım zaman zaten daha detaylı olarak size gösteririm diye düşünüyorum. Aman diyeyim hocam, aman diyeyim. Bir yandan kayıtta mıyız? Okey, kayıttayız. Şimdi güzel bir Riven build'i var. Sinsi pençeli, Navori'li. Hem böyle kritik tarzı hem de iki olmadık, iki olmadık. Uf, çok sıkıntı oldu var ya. Size sinsi pençeli bir Riven build'i göstereceğim şimdi.
Soyadına zorbalık ederim.
Neymiş ya bu böyle? Adam var ya, bize vursa iki tane de bayılacak, biliyor musunuz? Şöyle yapsak. Aa, vurmadı. Vurmadı. Ulan Riven, ulan Riven vurmadı ya. Neyse, flash'ını aldık en azından. Şöyle yapalım. Flash'ı yok. Warwick flash atacak büyük ihtimal.
Ufukta nasıl bir mücadele var?
Hayda. 3 olsam aslında. Niye bu kadar heyecanlısınız? Dive yer miyiz acaba? Zorlayayım mı burayı chat? Zorluyorum o zaman. Oha ama, oha ama. E attım. E attım. Al onu. Güzel. E attım, gördünüz. Ölmesem keserdim bu arada. Geldim geldim, TP var. Direkt Sinsi Pençe'ye gideceğiz. Sinsi Pençe'yi alıp Can Biçen, ardından Navori, ardından Dominik. Değişik bir Riven build olacak. Hem hasar çıkartacak hem de oyunu taşıma potansiyeli olan bir build diyeyim sizlere. Gerçi try varken çok mantıklı olur mu bilmiyorum ama yine de ben deneyeceğim. Bakalım. Deneyeceğim. İçimde kalmasın, deneyeceğim. Biliyorsunuz ki build videolarını ben genelde full gameplay çekiyorum. Daha çok hoşuma gidiyor full gameplay çekmek. Hadi bakalım gel. Recebovic. Gel kardeşim, seni bekliyorum. Hadi let's go.
Diğerleri gibi
E'yi kullanman hoşuma gitti bro.
Adam öldü. Küfür etmiyoruz doğru. Adam öldü bu arada. Adam öldü bu arada. Gel kanki istiyorsan buraya.
Şehadeti.
Bu adam 6 olunca çok kanser olacak biliyorsunuz değil mi? 6 level try çok kanser. Ama skill'lerim yok. İyi, vazgeçti.
Ellerim kanlı.
Zaten skill'lerim yok. Şöyle yapacağız. Devam mı? Warwick bizi bekliyor herhalde.
Hatalarından ders.
Expo düşüyor şu an. Bet. Try için kötü oldu.
Çizmeyi açtılar.
Warwick bize bir gank daha atacak bence. Şurayı seri itmeye çalışacağım. Gitmem lazım buraya, risk alacağım ama. Skill'lerimi harcamasam mı acaba? Warwick gelirse kesmeye çalışırım. Nasıl fikir? Bence 10 numara fikir. İtiyorum burayı. Ah tamam, güzel. Mob dep gelmiyor.
Uzun zamandır yollardayım.
Okey. Şimdi dişli kama mı alsak acaba cooldown mı alsak? Drive bir yandan cooldown matchup'ı aslında ama dişli kama alacağım. Şöyle yapacağız. Daha tatlı olacak.
Geçmişten
Ward da çekelim. Bak bu build aslında orta koridoru daha iyi. Yani mid oynuyorsanız, mid riven yapıyorsanız daha iyi. Dişli kamayı aldığınızda %10 zırh deşme artı 30 saldırı gücü Riven'ı çok güçlü yapıyor. Zaten Sinsi Pençe de uzaktan vuran şampiyonlara karşı bayağı etkili. Ne bileyim LeBlanc olsun, mid lane'de Katarina olsun falan. Lob üstüne atlayıp adamı kesebiliyorsunuz. Çok güzel oluyor. Ama kırılgan build işte. Ben kırılgan build sevmiyorum Riven'a. Geneliniz biliyorsunuz zaten. Benim sevmediğimi. Ama denemekte fayda var bakalım. Bazen Riven'ı böyle oynamak gerekiyor. Yalan değil şimdi.
Sorulara zorbalıkla cevap veriyor.
Try base mi atıyor acaba? Ne yapıyorsun? Farm kaçırıyorsun kanka, haberin olsun. Burada mısın? Aa, base atmış. <laughs> Manyak. Base atmış. Kanki.
Koridoru aslında itmeyecektim de şu an slow push'a vermiş olduk. Caner ne yaptın ya? Bu arada arkadaşlar her gün canlı yayınımız var. Twitch TV Casping alt adresinde. Saatleri karışık. <clears throat> Yani şu saatte açıyorum falan diye bir şey yok. Ama Discord linkim aşağıda, Instagram aşağıda. Zaten Twitch'ten takip edince bildirim alıyorsunuz. Artı olarak Instagram'da, Discord'da paylaşıyorum yayını. Kaçırmazsınız yani. Yayın açtığım an bildirim alırsınız. Kendini Hüseyin dediği gibi. Akıl zenginleri toplansın.
Kaybettim.
Ahıl zenginleri toplansın. Hey! Hey! Benim ultisini almam gerekiyor Train. Warwick gank atabilir mi acaba? Onu şöyle yapalım. Ultisini alsam ben de ulti atsam word olur mu diye düşünüyorum. Cooldown'um da 5. Üstüme atlayacak şimdi. Gel. Gel. Benim bitireceğim.
Nereye
Let's go.
Sözün gittiği yer.
Kesecek ultisi varsa. Hadi be. Heh, LCS flash. Harbi LCS flash bu arada. Okey, word benim için. Adam koridoru da ittirdi. Zehir atayım mı ben? Ne haber Warwick? Kesin sövecek bana biliyor musunuz? Bak ne haber <laughs> Warwick yazdım ya. TR server toksik. Bu arada ben West'e geçtim. Artık West'te oynuyorum. Bilginiz olsun.
Ufukta nasıl bir mücadele var?
West'te yüksek lige çıkmaya çalışacağım. TR serverında arada esnek girerim arkadaşlarla ve video çekmek için girer çıkarım. Elmas bir hesabımda video çeker çıkarım diye düşünüyorum. Genelim West'te olacak benim. Çünkü West'teki oyun çok daha güzel. Evet troll var ama 10 oyunda 2 tane geliyor bana. TR serverında 10 maç atıyorum. 6 tanesi troll. 3'e 1 oran var yani.
Nereye yönel?
Ve baydı. TR server'ı gerçekten baydı. Böyle esnek atmayınca sarmıyor. Aa farm'a vurdum bir tane. Gerçi bir şey olmaz.
Gereksiz.
Helal be Karim. Helal be Karim. Oyun takibi iyi adamın ha. Let's go. Mortingen Streise yaptı elemanı.
<clears throat> Ejder alan bir Warwick. Ups. Aa, kötü oldu. Ejder alan Warwick, tapa gank atan Hecarim. Ama Jungle Diff'i koydu bizimki. Jungle Diff'i koydu. Bir Ionia aldım, bir çekiç aldım. Cooldown'ımız 29 olmuş. Güzel. Çünkü custom build çok fazla yetenek hızı içermiyor. Sıkıntı yaşayacaktım. Şöyle base deyip ben geri geleceğim. İsterdim ki Sinsi Pençe bitsin o ama yapacak bir şey yok.
Sorulara zorbalıkla cevap verildi.
Yaklaş bakayım bana try. Yaklaş yaklaş yaklaş. Kameraya yaklaş. Ultisi var ama ben fazla vuruyorum.
Bunca
Fazla vuruyorum. Adam da iyi can toparlıyor. Sinsi pençemiz bitti chat. Sinsi pençeyi alacağım. Alsak mı almasak mı bilemedim şu anda. Atsam mı base? Oha!
Hatalarımdan
Oha! Hecarim. E mi versek W mi versek? E vereceğim. E vereceğim. Hadi bakalım. Sinsi pençe bitti. Şimdi sıra can biçende. Direkt. Umarım oyun uzun sürer de şu build'i size gösteririm. Ya ben böyle build tarzı videoları, öğretici tarzı videoları full gameplay çekmek daha çok hoşuma gidiyor. Öbür türlü dereceliler falan filan editliyorum. Gayet editimi kullanıyorum, yapıyorum ama bu tür video çekmek bence full gameplay olması lazım.
Uzun
Çünkü neyin nerede olduğunu daha detaylı görmen gerekiyor. Bir tarz öğretici bir şey. Adam merak ediyor. Base'den çıkarken ne yaptın? O item oraya koyarken nasıl şey yaptın falan merak ediyorlar. O yüzden full gameplay daha oluyor. <clears throat> Daha iyi oluyor bu şekilde. Ben niye konuşamıyorum sabah sabah ya?
Diğerleri gibi değil.
Vallahi takasla karlıyız ha chat. Hayda hayda. Yine değmeyen skill'ler.
Kaybettiklerimi sayacağım.
Adam utanmasa şurada oynayacak. Gel bakayım azıcık açıl. Açıl da oynayalım. Sinsi pençemiz de var.
Gelmiyor ki. Kanka League of Legends bu şekilde oynanmıyor, haberin olsun. Yok abi yok. Bu adam Safingen oynayacak, Safingen.
Kendi yönünü
Kanka yaklaş artık, sıkıldım, böyle oyun oynanmaz. Warwick kırmızıya gidiyor. Gelsem mi acaba? Ben bir fight kokusu aldım. Ne yaptım ben elim... Aa, miskliklere bak. Geliyorum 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 geliyorum. Oh yeah. Ölmedi mi o? Okey.
Artık duraksama.
O neymiş ya? Okey. Kovalamıyorum kovalamıyorum kovalamıyorum. Günün ilk maçı olduğu için biraz fail'li bir oyun oldu ama Try de olurdu aslında, değmedi mi ultisi?
Ruhumu kaybetme.
Eski Riven'ın ultisi olsaydı değerdi orada. Çünkü eski Riven'ın ultisi hızlıydı. Onu uzun düşürdüler. Ta sezon 5'te falan düşürdüler onu. Artık eskisi gibi akıcı olmuyor. Ben burayı iteceğim. Vallahi iteceğim ben burayı. Atıyorum base. Atmıyorum base ya. Gel. Vallahi atmayacağım base, gel. Kanka gel de bir fight yapalım. Allah Allah, adama değmiyorum arkadaşlar.
Daha yüce bir amaç için.
Fena can çekiyor yalnız. Ki Q'su var daha. Ignite. Ignite. Peki.
Nereye ilerliyor?
TP geldi aslında ama. Hayda, çok farm kaçırıyorum şu an. Dehşet farm kaçırıyorum yalnız. Dehşetvari farm kaçırıyorum.
Hatalarımdan ders.
Dakika oranında farmı fena değil de. Daha iyisi olurdu. Kardeşim.
Vahşi yayılıyor. Her şeyin Özgürüm.
Sonunda sonunda ölmeyi başardım ya. Adam ta ileride oynadığı için, pardon, şurada oynadığı için. Potu satsak can biçen biter mi? Biter.
Kılıç sert bir anne.
Güzel. Bir base'de can biçen aldık. Harika. Attım TP'yi. Yalnız ultim yok. Flash'ım da yok. Yapıyor muyuz bir şey? Oha. Havada yakaladı beni. Vuramıyorum hala. Hala vuramıyorum kimseye. Harika. <laughs> Çıkamıyorum.
Bu yanlarına kalmamalı.
Ne yiyordum lan ben? Of of of. Oraya alman lazım. Fight'a bak ya. Böyle fight LCS maçlarında bulamazsınız chat. Bulamazsınız. Aha Leona'ya bak. Aga be. Şimdi Navori. Navori. Navori'miz var chat. <laughs> Güzeldi.
Kendi yönünü belirle.
Değişik fight'tı değil mi? Ben keyif aldım. Değişik fight'tı bu arada. Şimdi Sinsi Pençe, Can Biçen, Navori. Tekleme zamanı. Gel bakalım Jhin. Severus. Bakalım seveceğim mi? Espriye bak. Ben keserim çıkarım biliyor musunuz? Bir tutma da.
Fedakar.
Oy. Oy. Hasarı gördünüz mü yalnız?
Geçmişin
Yavaş yavaş. Bence oraya girmeyelim. Sıkıntı ne biliyor musunuz? Tek yemem. Ölümün dansı alırız gibi. Olur gibi ölümün dansı.
zorbaya zorbalık etme.
Kırmızı buff çıkacak. Ben bir kırmızı alayım şuradan. Kritik yüzde kaç? 20. O %20 kritik geliyor ya, 10 numara oluyor. Oo, bana gerek kalmadan takım fight kazandı bu arada. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Geliyorum. Geleyim mi? Çekme o karın. La bırak. Lan ne adamsın ya. Kritik alacağım, kritik. Ne kadar fazla kritik o kadar fazla güzel. Yani build etkili aslında ama çok fazla gücünü gösteremedik. Sağ olsun Tryndamere kule altı oynadığı için. Adam lane'de çıkmadı ya buradan. Burada oynuyor sürekli, çıkmıyor ki. Fight yapamadık fazla. Orta koridor Riven denesem diyeceğim. Belki daha etkili olabilirdi. Bilemedim, deneyelim bakalım gene. Devam devam. Şu teleportu ben bir koyacağım. Şuraya. Fight yapacağım ondan sonra. Çekiyorum şunu da.
Kılıç sahibinin aynasıdır.
Gelin bakayım bir. Fight çıkıyor Drake'in orada. Okey. Hasar görmek istiyorum. Hasar.
Kuşadası gibi geldi. Artık gözün açık.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. İşte bu ya. İşte bu abi. Riven'ın gücü. Çünkü biliyorum build güzel yani. Kritik, zırh deşmeli, cooldown'lu bir build. Vur yani birazcık. Saçma try yüzünden gösteremedik ki. Ha şöyle ya. Bize hasar göster Riven. Hop.
Ellerim
Buraya da güzel vuruyoruz chat. Fena değil. Ölürüm ben burada. Ultim geliyor. Jhin tek yiyecek gelirse. Ama Warwick de var.
Zorlu yollardayım.
Gelişe bak, tam, tam enayi ya. <laughs> Tam enayi. Ha benim bitireceğim. Navori bitiyor. Baron aldık.
Gel. Uf. Lan oğlum.
Bıçakların dansı.
Oo, bir şey diyeceğim. Bu build harbiden güçlü. Bak bir şey diyeyim mi? Bu build harbi güçlü. Fena vuruyor. Navori bitirmeye çalışsam oyun bitebilir belki ama build harbiden fena vuruyor bu arada. Bir de günün ilk maçı olmasına verin. Birazcık miskliklerim falan vardı. Ve Try dediğim gibi çok safe oynuyordu. Son item Dominic alacağız.
Kaybetmedim.
Aman Allah'ım. La bitirmeyin şunu göreyim ben. Bitirmeyin de göreyim. Cooldown da fena değil. %50 cooldown'umuz var. Buna nasıl diyeyim? Dominic değil de Kanosam'ın şartı Vahşi direkt diyebilirsiniz. Hem kritik hem can çalma olsun diye. İş yapar. Bayağı iş yapar. Onun da videosunu çekebilirim bu arada. Bunun ikinci videosu daha iyi olur. Hem de onu editle yaparım chat. Oy! Chat ne diyorsun? Aman Allah'ım hasara bak.
Geçmişin
Çıkmaz ki base'den. Aga be. Vur.
Kaybetmediğim.
Heh. Güzeldi güzeldi. Bence bayağı etkili bu build. Bunun ikincisini çekeceğim, haberiniz olsun. Siz RP çekişine katılmayı unutmayın. Yorumlarda da bunun ikincisi gelsin mi veya farklı bir build ne isterseniz bunu belirtin. Ben de ona göre videosunu çekmeye çalışayım. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere. Yayınlarıma gelmeyi unutmayın. Yayınlarda Tryhard Solo Queue atıyoruz. West serverındayız. TR serverında Master Elo'ya çıktık. Elmas 1.70 puanı görüp bıraktık. Çünkü çok fazla troll AFK geliyordu. Çok fazla maçı trolleyen insanlar geliyordu. Sıkmıştı. Önemli değil. Önemli olan Master Elo'da oynamaktı zaten. Yani başka diyecek bir şey yok zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.